Dindar YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Milliyet Gazetesi'nde kaleme aldığım Yusuf Demir'in Mata'ya emanet edileceği haberinin detaylarını sizlerle paylaşacağım. Aslında benzer bir hikaye ki en güzel örnek Galatasaray'da geçmişte yaşandı. Emre Belözoğlu, George Hagi. Yani Emre Belözoğlu on altı yaşında Galatasaray'da oynamaya başladığında gelişiminde George Hagi'nin çok ciddi anlamda katkısı olmuştu. Emre Belözoğlu bugün verdiği röportajlarda bunu sık sık dile getiriyor. Hagi'nin ne kadar önemli bir figür olduğunu, ne kadar örnek bir profesyonel olduğunu, kendisine çok ciddi anlamda katkıları olduğunu hiçbir zaman inkar etmedi. Bunu şimdi yakın tarihte de verdiği röportajlarda dile getiriyor. Şimdiki takıma baktığımızda benzer bir hikaye bizi bekliyor diyebiliriz. O da yeni hikayenin iki kahramanı da Yusuf Demir ve Juan Mata. Juan Mata bir dünya starı. Çok önemli bir oyuncu, çok önemli bir figür ve rol model olarak da çok doğru bir isim. Ee, yani sadece oyunculuğu, sadece performansı, tekniği, pasları vesaire ile değil, aynı zamanda karakteriyle de e, gerçekten herkesi kendine hayran bıraktı. Zaten onun dünya futbolunu biraz yakından takip edenler, e, Juan Mata'yı bilenler onun böyle bir figür olduğunu biliyorlardı ama yani biz daha yakından şimdi tanıma fırsatı bulduk. Galatasaray bu anlamda çok doğru bir isim kadrosuna katmış. Yani gençlere örnek olabilecek, artı Yusuf Demir gibi ileride bir dünya starı olabilecek. Yani bugün e, çok kısa sürede zaten herkesi kendine hayran bıraktı. E, ama Yusuf'un nerelere gelebileceğini herkes e, az buçuk tahmin edebiliyor. Zaten altı milyon euro bonservis boşuna verilmedi. Barcelona'ya boşuna gitmedi. Yusuf Demir çok iyi seviyelere gelecek, çok iyi noktalara gelecek ama tabii ki henüz gelişimini tamamlamış bir oyuncu da değil. Bu yüzden Juan Mata gibi bir oyuncuyla beraber antrenmana çıkmak, aynı soyunma odasını paylaşmak, aynı tesislerde kalmak, aynı antrenmanda bulunmak Yusuf Demir için de büyük bir fırsat. Tabii ki burada e, teknik kadronun, Okan Buruk'un e, tespitleri ve öngörüsü Yusuf'un Juan Mata'dan mümkün olduğunca faydalanması. Yani bir yerlere gelecekse, daha iyi seviyeleri görecekse bunun Juan Mata'nın desteğiyle çok daha kısa sürede çok daha iyi seviyelere gelmesi şeklinde bir e, tavır içerisinde olduğunu biliyoruz. Ben bugün Milliyet Gazetesi'nde bunu kaleme aldım. Yani Galatasaray'da geçmişte yaşanan ve neredeyse uzun yıllar Türk futboluna damga vuran o e, birlikteliğin, beraberliğin benzerinin yeni dönemde belki Juan Mata'nın Galatasaray kariyeri çok uzun olmayacak ama o bu bir iki senelik periyot E, Yusuf Demir'in pişmesi, gelişimi açısından son derece kıymetli. E, dolayısıyla teknik kadro Okan Hoca hem Mata'dan mümkün olduğunca e, Yusuf'a yeteneklerini, karakterini, tekniğini, oyun e, görüşünü, oyun zekasını e, geliştirmesi noktasına katkılarını vermesini istedi. Hem de Yusuf'tan bu öğrenmeye mümkün olduğunca aç olmasını istediler. E, açıkçası Yusuf Demir için de Juan Mata'nın büyük bir fırsat olduğunu ben düşünüyorum. E, dolayısıyla Okan Hoca'nın bu tespiti son derece yerinde gözüküyor. Yani Galatasaray'da zamanında Emre Belözoğlu Hagi sayesinde bir yerlere geldiyse, ki Emre Belözoğlu bunu her fırsatta dile getiriyor. Bugün zaten çok kaliteli olan, zaten e, Barcelona görmüş kısa bir süre önce bir oyuncunun e, önündeki Juan Mata e, örneğiyle beraber daha da iyi seviyelere geleceğini açıkçası ben de düşünüyorum. Bu noktada e, Juan Mata çok büyük bir şans. Galatasaraylı gençler için çok iyi bir e, örnek ama daha çok tabii ki kaliteli, yetenekli Yusuf Demir ki benzer pozisyonlar hemen hemen e, önünde böyle e, muazzam bir örnek var. Ve bu da Yusuf için bulunmaz bir nimet, bulunmaz bir fırsat olarak düşünüyorum. Bu tabii ki neden önemli? Şimdi bugün Emre Belözoğlu yakın tarihte verdiği bir röportajda ki Hagi Alex e, kıyaslaması kendisine sorulduğunda e, Fenerbahçe tarihinin en önemli oyuncusu olarak Alex'i gördüğünü ifade ediyor ama diğer taraftan da Hagi'yi de Türk futbol tarihinin görmüş olduğu en iyi oyuncu olarak nitelendiriyor. Hagi'nin seviyesini çok daha farklı bir noktaya koyuyor. Dolayısıyla Emre Belözoğlu bugün Emre Belözoğlu olduysa, e, Türk futbolunda işte çok iyi noktalarda e, performanslar sergilediyse, e, kariyerini Avrupa kulüplerinde sürdürdüyse açıkçası bu Hagi sayesinde olmuştur. Ki Emre Belözoğlu'nun Hagi ile ilgili ben e, size yakın dönemde verdiği bir röportajda söylediği sözleri aktarayım. Aynen şunu ifade ediyor Emre Belözoğlu. Diyor ki Hagi'nin diğer oyuncular üzerinde katkıları hiçbir zaman inkar edilemez. Bu güzel. Emre Belözoğlu'nun bunları söylemesi güzel. Ee, beni birebir çalıştırdı.
Oyunumun gelişmesi ve agresifliğimin artması için sürekli olarak geliştirdi. Ee, yine topu atmam ve saklamam için e, ciddi anlamda e, öğretileri oldu. Çok büyük bir profesyonel ifadesini kullanıyor. Gerçekten de öyle. Yani Emre Belözoğlu zaten yetenekli bir oyuncuydu ama Hagi gibi e, o dönemin dünyanın en iyi oyuncularından bir tanesinin Galatasaray'da olması Emre Belözoğlu'yu da başka bir seviyeye getirdi. Ki uzun yıllarda oynadı. E, dolayısıyla Emre Belözoğlu, Emre Belözoğlu olduysa ki yetenekli bir oyuncuydu ama gerçek anlamda e, o seviyeleri, iyi, en iyi seviyeleri gördüyse bunda şüphesiz Hagi'nin çok ciddi anlamda rolü vardı. E, bunu da zaten Emre Belözoğlu sürekli olarak dile getiriyor. Şimdi bunun başka bir versiyonunu iki bin yirmi ikide izleyeceğiz. O da Yusuf Demir Mata ilişkisi. Yusuf Demir de çok yetenekli bir oyuncu. Zaten Barcelona'lar o yaşta kolay kolay göstermezler. Transfer oldu Barcelona'ya. Kiralık olarak forma giydi. Galatasaray bu sezon kadrosuna kattı ki Galatasaray'ın en yüksek bonservis bedelini e, ödeyerek aldığı e, oyuncu. E, dolayısıyla e, Galatasaray açısından Yusuf Demir'den çok ciddi beklentiler var. on dokuz yaşında belki de beş sene on sene Galatasaray Türk futboluna, Türkiye'ye damga vuracak bir isimden bahsediyoruz. Bu kadar önemli bir oyuncunun gelişimi, bizim kulüplerimizde gençlerin gelişimi konusunda genelde sıkıntılar yaşanır. O yüzden çok önemli Mata. Mata e, ne kadar fazla Galatasaray'da bulunursa, ki bunun bir artı bir sene olacağını ben düşünüyorum. Kontratı çünkü opsiyonlu, o opsiyonunu da bir şekilde e, Mata tarafından ve Galatasaray tarafından olumlu kullanılacağı kanaatindeyim. Bu da tabii ki Yusuf için büyük bir fırsat. E, Yusuf Mata ile daha fazla vakit geçirecek ve e, belki de ondan çok şey öğrenecek. Örneğin profesyonelliği bile yeter. Bu da Yusuf'un seviyesini çok daha farklı yerlere çekecek. Dolayısıyla biz daha önce izlediğimiz bir hikayenin şimdi iki bin yirmi ikide başka bir versiyonunu izlemekte karşı karşıyayız. Burada e, karakterler değişti belki ama yine benzer e, isim, e, benzer yetenekte oyuncuların en azından e, olabileceğini düşünüyoruz. Mata da çünkü belki bir Hagi e, olabilir mi? Kıyaslaması yapılır mı? Tartışılabilir. Hagi çok daha farklı bir oyuncuydu ama Mata'nın da e, İspanya'da kazandığı başarılar, Dünya Avrupa şampiyonluğu, diğer taraftan Valencia'daki çizgisi genç yaşta, daha sonra işte Chelsea, Şampiyonlar Ligi, e, yine Manchester United'da çok ciddi rakamlara transfer olması.
Bugün Galatasaray'da Yusuf Demir'in önünde bu kadar kariyerli bir oyuncu var. Dolayısıyla Yusuf gibi on dokuz yaşında altyapısı sağlam, gelişime açık bir oyuncudan bahsediyoruz. Yusuf bu fırsatı kullanabilirse, önündeki Mata e, örneğini dikkatle incelerse, öğrenime açık olursa ve aç olursa, açıkçası e, Mata gibi bir eğitmen, ki Mata hem karakter olarak çok düzgün bir karakter, çok önemli bir oyuncu, yetenekli bir oyuncu ama Hagi gibi e, Mata da öğretmeye çok açık bir isim. Paylaşmaya çok açık bir isim. Bu Yusuf için büyük bir fırsat olabilir. Ben de bu beklentideyim. Açıkçası Galatasaray için e, bir taraftan tabii ki Mata'yı izlemek e, hem Galatasaraylı futbol severler hem de Galatasaraylı olmayan bütün futbol severler için e, büyük bir fırsat. Ama aynı zamanda Galatasaray'da e, kadrosunda bulunan diğer oyuncular, özellikle genç oyuncular için de e, Mata çok büyük bir fırsat. Başta da tabii ki Yusuf olmak üzere. Okan Hoca'nın da e, böyle bir beklentisi var. Belki de bu hikayenin içerisinde kendisi de bulunduğu için e, aynen nasıl Emre Belözoğlu olgunlaşırken futbolunu üst seviyelere e, çekerken e, Hagi'den etkilendiyse bugün Yusuf Demir'den de Okan Buruk benzer bir şekilde e, Mata'dan mümkün olduğunca öğrenmesini e, ve Mata'yı mümkün olduğunca yakından incelemesini e, istedi ve isteyecek de. E, açıkçası bu heyecan verici. E, bunu aktarabilirim. Yani sonuçta Galatasaray'da e, çok önemli oyuncular var. Hakikaten Mertens var, işte Icardi var, Oliveira var, Torreira var. Ama Mata estetik ve teknik bakımından çok daha farklı şeyler size vaat ediyor. İzlemek gerçekten de büyük bir keyif. İstanbulspor hazırlık maçında e, oynadığı futbolla bir anda herkesi kendine hayran bıraktı. Zaten Galatasaray'ın transfer ederken önünde iki tane seçenek vardı. Ya James Rodriguez alacaktı ya da Juan Mata'yı alacaktı. Mata'nın alınma sebebi tamamen bu karakteristik özellikleri ve tekniği aynı zamanda e, James Rodriguez'le kıyaslandığı vakit daha az sakatlanan bir oyuncu olması. Belki hani son sene çok fazla oynamadı ama netice itibariyle e, Premier Lig'den geliyorsunuz. E, gerçekten de çok önemli bir kariyer.
Ve herkesi kendine hayran bırakan bir figürden bahsediyoruz. Yani bugün oyuncuların etkilenmemesi zaten söz konusu olamaz. Florya'daki personel etkileniyor. Onu ilk defa işte ne bileyim Galatasaray formasıyla izleyen kişiler etkileniyor. Dolayısıyla Yusuf Demir için büyük bir fırsat olarak görüyorum. Okan Buruk'un bu tespiti de bu öngörüsünü de son derece yerinde görüyorum. Juan Mata Yusuf Demir'i çok daha farklı seviyelere çekecektir. Bunun için ideal bir isim. Hagi de doğru bir isimdi. Hagi de örnek bir isimdi. Gerçekten agresif bir isimdi ve Emre Belözoğlu'nun sürekli olarak altını çizdiği e, noktalarda Hagi'nin kendisine çok ciddi anlamda katkısı olmuştu. Bugün Galatasaray'da benzer bir hikaye neden olmasın. Bu anlamda çok doğru bir isim var karşımızda. Juan Mata. Yusuf Demir de zaten onunla ilgili tespitler, yorumlar hep bir dünya starı olacağı şeklinde. Ben de ilk Kasımpaşa maçında izlerken, ilk oyuna girdiğinde ya bir Hagi esintisi görmüştüm. Olabilir demiştim. Hakikaten kısa sürede hemen kendisine hayran bırakmıştı. Ama daha sonra biraz tabii performansı bir acaba dedirtti. Yani en azından ilk Kasımpaşa maçındaki görüntüsünden uzaktı. Ama netice itibariyle hala on dokuz yaşında olduğunu kabul ediyorum. Genç bir oyuncu. Ee, bakalım yeni bir hikaye yazılacak mı? Ee, nasıl Emre Belözoğlu Hagi denklemi hikayesi uzun yıllar unutulmayacaksa yine benzer bir hikaye Galatasaray'da söz konusu olacak mı?